Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir videoda daha beraberiz arkadaş.
Yaşasın lan. Sonunda C S.
Artık C S ikide mapleri çekebiliyoruz arkadaşlar. Bununla ikisi birkaç ayar yapıp çözdük bunu.
Merhaba YouTube.
Ve ilk map'imiz böyle ters, tabi bunları ta nasıl yükleyecekse ben ilk map diyorum da. Ters Inferno. Soldan gidince normalde A'ya giderdiniz, artık şöyle göstereyim. B gidiyor, bak şurası şey.
Neredeyim ben ya?
Evet oğlum bu map.
Aa buldum bunları, buldum buldum buldum.
Hep ters. Bu ters Dust iki oynamıştık yıllar önce, hatırlayan vardır. Bunun ters Inferno'sunu yapmışlar.
Aa.
Aa, oğlum sen mal mısın? Map'i tanıtıyorsun.
Karşı tarafta Maskar'la Gogo var. Bizde de Zeyno, Ta, ben.
Ah.
Hadi bakalım ilk
Ah.
Aynen kanka, maskarla şey var aynen.
Ah.
kim kazanacak?
<laughs> Oğlum.
Restart atıp başlıyorum. Video hoşunuza gittiyse videoyu
Hadi bakalım.
City bulamadım ama.
beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar B bende.
Semih bundan alın, bundan alın, bundan alın, bundan alın.
Ve
Şunu alın bir de.
O ne? O ne? Ben onunla yapamıyorum.
Bundan al.
Oğlum
sanırım B
Şundan alayım.
oyunum bozuldu.
nerede? Aa.
Ben A'ya geldim.
Maskara bunu al.
Ben
Gel.
<laughs> Ben A'ya gitmişim.
Gel beni takip et.
ben
<laughs>
Gel.
Gogo şu an
B nerede lan?
ben o zaman ben de böyle gideyim ya.
tam olarak sence nereye gidiyoruz?
Şu an B'ye sağdan gidiyoruz.
Aa.
Gel. Bomba serbest mi?
Burada mısın?
Bir tane flash
Yok.
Oğlum bura nere? Bura nere?
attım çünkü.
Bura nere?
Bomba serbest.
Neredesiniz?
Oğlum C T nerede amına?
Gençler site boş.
Lan biz a
Beyler B'de varlar.
Tamam şöyle. Şöyle bekle bekle.
B nerede? B değil lan.
Aa!
Tamam sıkıntı yok. Smoke'u açtım.
Yettim.
Koş koş üstüne koş. Darla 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 darla.
Aa!
Masum.
Ya! Bak.
E oğlum bu maymun.
Masum yukarı aşağı hareket etmiyor.
Aa!
Maymun gameplay.
Aa! Aa!
Maymun gameplay başladı.
Kiminsin lütfen?
Deagle'ım var üzerime bir anda aa diyor. Maymun koştu.
<laughs> Hadi size geçmiş olsun şimdi.
<laughs> Beyler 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 beyler. Şu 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 şu.
Zeyno aynı performansı bekliyorum sen.
Bende yok. Bana da atın, <laughs> bana da atın.
Sahaya ne oldu lan?
Bende yok.
Şey oldu.
Masum yukarı aşağı hareket etmiyor.
Patladı.
<laughs>
Bana da bana da at biri.
Beyler
Tamam götü
Maskara.
ta balonu patladı,
patladı.
Gogo al.
Sağ balonu patladı.
ben sana söyleyeyim.
Tamam gel. Bu olur.
Zeynom aynen öyle.
Maskara haklıydı beyler.
Bende.
<laughs> Maskara haklı çıktı beyler, ben size söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Bombam.
Geldik Gürkan'ım.
Kanka B temiz.
Neredesin?
Sen ben olabilir misin?
Neredesiniz lan?
Gürkan, Gürkan. Sen arkadaşlar geliyorlar.
Neredeler?
Vallahi girdik, vallahi girdik, vallahi girdik, vallahi bastım kaç.
Asma. Al saydı al saydı al saydı. Saydı arkası saydı arkası.
Oo, sahil arkasında vurdu, çok fena vurdu.
Aa!
Oo. Oo.
Lan onu da öldü diye bıraktım
Sen
Ez.
ha.
asosyal misin?
Ez.
Onu da öldü diye bıraktım.
Asosyal misin sen?
Ez.
Arkadaşlar nasıl vurduk ya? <laughs>
Harikasın ya sen. Ama şimdi öleceksin.
Oğlum benim be beynim karışıyor çok ters.
Gogo bu taktik tutar bir daha bir daha.
Asosyal. Bir daha bir daha bu taktik tutar.
Aa, beyler bakın kim geldi.
Buraya. <laughs>
Eyvallah.
Selamun aleyküm. Lan mas oğlum.
Gel gel şeye gel.
Mid'e gidiyorum.
Oha Gürkan A K aldı amına koyayım sen ya asosyal.
Oğlum bura beymiş ya amına.
Oğlum maskar sinirlendi lan.
Bu nasıl be?
Dur oğlum şu B'yi alacağım.
Oh. Bir tane attın sana.
Ya maymun.
Anam burası yanıyor.
B'deler.
Anne. Götten yedim.
Vefa.
Oo.
Ne? Götten yedim.
Sen ben olabilir misin? Şişman. Şişman.
Gogo gördün
Aa!
Oy!
Oğlum ezik misiniz
oğlum adamı.
Oy!
lan?
Lan
Beyler bu adam
Yapma
ezikler.
asosyal.
yine.
E siz de asosyalsiniz beyler.
Ezikler. <laughs>
Büyük bir asosyallik var şu an.
Monitörün içine girdim kanka.
Ne oldu lan, oynasana lan.
Gogo bu taktik
Tamam gel benimle.
Beyler,
tutmadı.
Tamam.
taktiğimi söylüyorum, ben buradan siz oradan.
O taktik.
Tamam.
Nasıl
Beyler bu adam
Benim taktiğim bir...
taktik?
Mükemmel.
bu adam net mid A P pikleyecek bak. Atıyorum tane flash. Attım.
Mütevellit salaklar.
Size şöyle bir şey söyleyeyim.
Boom.
Allah sizi maskardan korusun ya, öyle söyleyeyim size şu an.
İzle izle, sadece izle şu an. Ama bak bu molotoflar olmaz.
<laughs> Ne oldu lan it?
Ay.
Oh!
O ne maskar?
Ama bak o bombalar da olmaz.
Headshot'ı vurdum da eleman. Cibo ben tavuğu vurdum yanlışlıkla.
Ne oldu lan Gogo?
<laughs> Tavuğu vurdum tavuğu.
seksen iki vurdum.
Dedi bir anlaşalım mı?
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Hop. Bunların ikisi
İhtiyar ben
Beyler
de B'de.
keyifsiz söyledim.
en son A'ya giriyordu midden, sağdan gitmişti. Elinde C dört vardı.
Tam long mu short mu amına koyayım?
Molly atmıştı.
Öyle bir sıkıntı var.
Ne bileyim kanka neresi
Oğlum alo
Oh.
burası?
gerizekalı bu. Nasıl görüyorsun bu kadarını?
<laughs> Lan en son infoyu verdim.
Lan bu nasıl ensen U F O?
Lan gördüm.
Ma lan gördün ya.
Ben görmedim.
Salak.
Ama gördün.
Oğlum siz de radardan gördünüz.
Salak oğlum.
Hayır biz T D'den gördük.
E ben görmedim.
Tamam hayır, etrafında işaret var ya bu.
Geldim.
Ondan gördün.
Evet.
Sen o
He, diyor ki daha dikkatli anladın
Ee,
niye kafana prezervatif taktın ya sen?
he.
Ben o yeni şey, yeni kombin beğendin mi?
sen ben olabilir misin?
Beğenmedim.
Uyumlu yaptım biraz karakterle.
Hiç uyumlu olmamış.
Lan gerçek hayatla yani, gerçek hayatla.
<laughs> Sen öyle mi geziyorsun gerçek hayatta?
Lan sen gerçek hayatta da mı
He.
<laughs>
takıyorsun lan kafana?
Ya kadın çorabı takıyorum daha doğrusu.
Ha.
Sen kafana tak.
Ne?
Ah!
Aa!
O T P ne ya?
E kanka bu asosyal bu.
Oha.
Gaga sen niye her videoda çıldırıyorsun?
E bu asosyal. Oğlum sen o T P niye alıyorsun üç bir round ya?
Gel gel tabi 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 tabi.
Ben niye öldüm ya?
Aa.
Ben niye öldüm ya maskara taranırken?
Ta ta ta.
Oğlum sen niye o
Lan
Ne oluyor ya?
tarafa?
taktik yapamıyorsun. Bu ne yapıyor ya?
Maskar taranıyordu beni, ben niye öldüm ya?
Sen de oradan smoke'tan taradın, vurdum kafana.
Ben taramadım ki.
Bu adam oyunu
E senin
Tar Aa Gürkan yüzünden öldün o zaman.
bitirdi.
kaşındın. E sen kaşındın.
Allah senin belanı vermesin ya.
Gürkan.
Tamam. Tamam. İlla bu hareketi
Tamam illa
Arkadaşlar
yaptıracak bana.
illa yani.
taba basın ya.
Oha!
Tamam da build görsünler lan.
Yürüyüş ne lan? Ha, bir dört ezik.
Gogo bendesin kardeşim.
Yok kardeşim sağ ol.
Beyler gerizekalı mısınız siz? Bu ne böyle? Üçüncü el bombası, ikinci molotof geldi.
Ne oldu ki?
Gürkan çukur onu Gürkan.
Ya Gürkan!
İşte bak gel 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 gel.
Burada burada önümde önümde. Yardım.
Gel gel gel.
İbo sen kaşındın, sen kaşındın.
Burada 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 şerefsizler. otuz can var.
Ya ben <laughs>
Oğlum molotof niye
Oğlum.
Yandı lan.
Helal helal.
atıyorsun?
Helal.
kafasına molotof attı.
Bravo.
Sen nasıl geldin oraya Gürkan?
E şu yan taraftan.
Gürkan yandan geldi.
Aa ben öyle bir yeri unuttum.
<laughs> Second'dan geldi.
Ben unuttum orayı Gürkan direkt.
Operasyon.
Gürkan'ım iyisin.
Kanka Gürkan kim bu arada?
<laughs>
Sorması ayıp.
Gürkan Satır.
Aa buradan.
Dur abi ben halledeceğim dur. Nereye gidiyor?
Lan lan lan.
Mermi bitti.
Oğlum yukarıdaymış.
Hop! Ah!
Ee, son infoyu veriyorum. Evden aşağıya doğru, arkaya doğru bak bıçaktı en son.
Mitte
Evet,
Bu ne ya
Gürkan var, ot oynuyor.
arkaya doğru bakıyor evden. Merdivenden aşağı indi.
Tür sanki sanki senin hemen
Ya Teddy.
Son info, son info.
karşında.
Ben bu maymuna son infoyu versem mi olur? Baksana.
<laughs> Sanki Gogo da evde, sanki evde, sanki Popik.
<laughs>
Biliyordum ya.
Üf. Dört diye oturttum.
Pom.
Helal lan, son info tuttu, helal olsun.
Gürkan'ım gel gel A'ya gel. Gürkan'ım.
Maskar! Otoyla vuramadı ya.
Oğlum bu nasıl second mid ya?
Son info mid, son info mid.
Helal.
Oo, oğlum siz ezik misiniz lan?
Oğlum bu Taha'nın asosyalliği hali sikerim seni lan.
Oğlum beş iki lan.
Lan salak.
Hey! Küfür etme ya, arkadaşın
Oo, kimler
Beyler
o senin.
oynuyor?
T P doksan oynuyor
Salak.
O Taha
Ya maskar hadi
diyeceklerim bu kadar.
biraz.
LoL'üne devam et ya. LoL'üne devam et. Adam otoyla adam vuramadı ya.
İzle o zaman.
Ta o benim mi?
Hayır benim. <laughs>
Benim mi bir baksan? Belki benimdir.
<laughs>
Bu benim değil. O benim mi? Ta o benim mi?
Dur gel atayım ben sana, atayım gel.
Bu bir, bu iki,
Koşun koşun koşun. Bunlar base'de. Koşun koşun.
Sen ben
bu
Rush rush.
o bu değil.
üç.
<laughs> Lan nerede?
<laughs>
Heh.
Geliyorlar.
Oğlum nasıl gidiyoruz A'ya ya?
Yardım et maskar.
Bir.
Helal.
Ya maskar yine ne yaptın ya mitte?
İzle, round'u alacağım.
Zeyn her yere yazılsın.
Sen ben olabilir misin?
Ağzınız kapışsın.
Gürkan. Gürkan.
Ben neredeyim şu an acaba ya?
Maskar
Çok kafa
İzle round'u
eline sağlık. Süper
karıştırıcı ya.
alacağım.
round aldın.
Opsiyonel.
Öldüm.
Opsiyonel.
Go go.
Neredesiniz?
Go go.
Aynen.
Ne
Kur kur
Aldım bu round'u.
yapıyor lan o
kur kur kur
Al.
deli?
kur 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 kur. Açığa kur, açığa kur.
Ne yapıyor oğlum?
Lan daha C dördü yeni aldı, nasıl kursun?
Kanka mal anlamıyor. Baitlemeye çalışıyorum, anlamıyor mal.
<laughs>
Lan bir şey yapıyor site'da.
Kuruyor.
Heh.
Sus kapa çeneyi. Oğlum ben bombayı nereye kurdum acaba ya?
Oy! Bir, iki.
Oh!
Gördün mü maskar? Amına kodum
Hayır.
Nerede oğlum?
bombası nasıl oynanıyor?
Oo, açmış.
Ne oldu lan Gogo?
Salak mı bu?
Bir şey diyeyim siz.
Sen bu oyunun en rezil oyuncususun.
Hile.
İt Gogo, it Gogo, it Gogo, it Gogo.
Sen.
It go go, it go go, it go go, it go go.
Siz var ya yemin ederim büyük asosyalsiniz. Sahile sen var ya iki maymun.
Kanka.
Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl yok ettim onları?
E ben A K aldım o zaman. Bunu siz istediniz çünkü.
Ben ben de A W P aldım. Ben de A W P aldım. O zaman oyun başlasın amına koyayım.
Yeter. Evet biraz round alalım bırakayım.
Zeyno'yla T P doksan oynuyor.
Evet.
A'da. Diyeceklerim bu kadar.
Burak mı lan?
Adam A W P oynuyor. Ay!
Oh!
Oy!
İyisin Tedican.
Orospu.
Oo!
Kanka ben ghost muyum?
Ben
Büyük hilesin.
Sen ghost'sun.
Nahçıvan'da bahçem. Nereden giriliyor amına koyayım? Lan mid açıldı. <laughs>
Oğlum Teddy herkese vuruyor, helal olsun.
Başaramadım.
Eyvallah kardeşim sağ ol. Beni ama.
Gürkan'ım gel.
En son infom A'ya gidiyorlardı. Evden atlıyordu
Sanki tam da
Ebenin amına
Gogo.
Tamam adam
sağında.
gidiyorlardı.
B'de beyler, anlaşıldı, kurun.
En son info ne oğlum, beni görmedin bile ya.
Evet, Taha'ya doksan dokuz vurdum bir H P.
Görmesen nereden bileceğim mal.
Taha'ya doksan dokuz vurdum bir H P.
Eee.
Ne oluyor ananı siki?
Burada burada.
Eee.
Sağ satır kör artık. Kör satır.
İzle o zaman zönk kafasına.
Kör satır.
Hani bir H P'di yalancı.
Daha doksan vuramadın ki bir H P.
Kör satır.
Ananı benim sensim yetmiyor ki ona.
Bu mu bir bu mu bir H P?
Benim ona sensim
Amına kodum.
Bu mu bir H P Gürkan?
yetmiyor.
<laughs> Ta sakır.
Geri zekalılar.
Pro sakır.
yetmiş üç vurmuşum ya adama.
Hani ta da proya.
Oğlum yirmi sekizden yirmi yedi çıkar bir H P
Eyvallah.
Anılcan.
işte.
Evet.
Eskiden de eskiden.
Eskidendi.
Ta senin masken niye gerçek burnun gibi?
Ne oldu?
<laughs> Büyük ya.
<laughs> Salak. Ben ne diyor lan sana?
Ben görmüyorum ki burnumu. Sıkıntı yok o yüzden.
Nasıl görmüyorsun?
Görmüyor ki, önünü görmüyor ama.
İmkansız öyle bir şeyin olması.
Neredesin Cibottas?
B'de olduğunu söylemeyeyim değil mi?
Söyleme söyleme.
Tamam.
T C dört sen de Pango.
Tamam lan öleyim.
Teddy orayı oynayalım gel.
Tamam.
Sen ben olabilir misin? B'ye dikkat edin.
Maskar senin amına koyayım ya. Ay!
Ya oğlum sikerim şimdi seni.
Arka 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 yardım et yardım et. Öldü. Maskar Allah senin belanı vermesin. Yine yardım etmedi ya bana.
Aaaa Teddy Teddy Teddy.
Gel gel Teddy, A gel A gel A gel A gel A gel.
Geldim geldim. Allah öldüm.
Sen var ya çok büyük maymunsun ya.
Beyler bomba düştü.
Ya maskar ya Allah seni kahretmesin ya, bir kere yardım et ya bir
Bu nereye gidiyorsun amına?
Kahretmesin beni ya.
şeyde. Bir kere bir şeyde yardım et ya.
Al bu da öldü.
Aa.
Aa!
Kanka bunlar ghostluyor.
Aa! Büyük ghost, büyük.
Bunlar özelden birbirlerine senin yerini yazıyor.
<laughs> Kesinlikle.
O kadar hızlıysam da.
Oha ebenin ama.
Gürkan oynadık.
Na.
<laughs>
Abi aynı takımda değiliz.
<laughs>
Gürkan biz düşmanmışız gibi yapıyor kanka o yüzden.
Oğlum düşmanmışız gibi yapıyorum Gürkan.
Ben silahımı aldım.
Dedimcek adam I P adresini öğrenmek istiyor ne ya?
Arkadaşlar size bir risk videosu atacak daha var ya üf.
Onu onaylayın onaylayın onu. Oo üçü de burada.
Örümcek evi.
Ananı sikim yanıyorum değilmiş.
Evimi öğrenmek.
Dedimcek adam I P adresimi öğrenmek istiyor.
Nasıl?
Onu onayla.
Ev adresimi öğrenmek istiyor. Hop. Al sana bomba.
O molotofu sokayım götürüyor A site'daki kim?
Go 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 go. Go go.
Al kardeşim.
Dostum vefat ettim amına koyayım.
<laughs>
Dostum. Neredesiniz lan?
Ne oluyor ya?
A site'da molotof atıyor biri.
Yerlerden ateş sesi geliyor.
Sen ben olabilir misin?
Bir şöyle bir şey yaptım. Dedi kötü smoke, kötü smoke.
Gürkan.
Ne oluyor şu an?
Ama sağından pikleyebilir.
Oğlum niye pusuyorsunuz lan?
Neredesiniz lan?
Sana ne lan neredeyse alıcı var.
Oğlum ben çok heyecan yaptım.
Ya oynayışa bak ya. Oynayışa bak.
<laughs>
Maske. Nasıl koydum sana?
Şu an kanka en son info Bayside kutunun üstündeydi. Beni oradan vurdu.
Oğlum oradan vurmadım ki seni, sağ arabada vurdum sana.
Seni o beni oradan vurdun oğlum, zıpladın.
İnfo verin.
Sen ben olabilir misin?
E bu benim yerimi söylüyor kanka.
Mid'de zıplayan P doksan gördüm. Arka arka abi Gogo. Kim Gogo?
Lan git lan. O da B'de B'de B'de.
Tamam diğeri de low, diğeri de low'du.
B'de. Ay!
Aa pireç mi?
O yana gitti.
Pireç mi? Pireç.
Aa!
Oğlum seni var ya.
E bu Glock'la vurmuşum buna doksan yedi.
doksan.
<laughs>
E bu doksan yedi.
doksan mı yemiş?
Çorap kapalı dedi.
Ez.
doksan yedi.
doksan yemiş işte.
E tamam doksan yemiş.
doksan yedi mi yemiş?
Ölmüyor doksanlar.
Hacı doksan yedi.
doksan
Tamam ben...
Tamam doksan yemez.
Lan tamam!
Dostum doksan yedi doksan
Lan ben yemedim biliyorum. Tamam yedim
Lan
yedi.
amına koyayım. Sus ya.
tamam lan tamam.
Abicim niye
doksan yedi yemiş.
Yedim.
ölmüyor?
doksan yedi mi? doksan mı yemiş? Anlamadım ki. Maymun kızmak. Maymun sinirlenmiş.
Kanka yandım yandım yandım, adam rushlıyor, bir şeyler yap.
Aa! Aklım gitti amına koyayım, aklım gitti dur.
Ya! Niye öldüm?
Ya bu niye P doksan oynuyor? Bu gerizekalı on beş bin saatte bunu mu öğrendi?
Sana ne?
Ben en son oto A P'ydi.
Zeyno'nun P doksan'ı. Seviyorum Zeyno'nun P doksan'ını.
Var mı diyor?
Gogo. Ananı sikeyim.
O ne lan? Zeyno eksi yetmiş vurdum. Şu an T-Base'de olabilir.
Ben de eksi yetmiş vurdum. on üç canı falan kalmış olabilir.
Nerededir ki acaba aslanım?
Seni hiç ilgilendirmiyor nerede oldu.
Hadi lan lavuk gel buraya.
Zeyno B'de ne yapıyorsun?
Nereye
Yalan söylüyor adaydı.
Aa.
gidiyorsun maymun, buradayım, nereye
Kızım, kızım
Aa.
gidiyorsun?
duymadın mı kızım? O da koştu, o da koştu.
<laughs>
Hiç duymadım. Hiç sıfır. Sıfır sıfır sıfır.
Sen ben olabilir misin?
Beyler geri döndük.
Aa.
Gogo hemen lafımı çaldı, gördünüz mü hırsız?
E beyler kazanıyoruz. <laughs> O zaman ben şunu alayım.
Şşş.
Şeyi versene dedi.
Ne?
C dördü at mal.
Gene rushlıyor bu, rushlıyor rushlıyor rushlıyor.
Vur Gürkan'ım o zaman.
Rushlamıyor rushlamıyor rushlamıyor. Ya. Kanka.
Gir kan, pabucu yarım. Çık
Çık
Gogo sen iyi misin?
dışarıya oynayalım.
dışarıya oynayalım. Gürkan pabucu tam.
Ben ne yaptığını anlamadım ki.
Dedi.
Bu maymun mu bunlar?
Dedi sen çok mu ağır maymun.
Banana da S G beş yüz elli üçü var. Çok da sıkıntı bir çarım aslında baktığın zaman.
Molotof attılar aya.
O kadar da sıkıntı bir çar değil, öldü.
Tamam sıkıştırdık onu T-Base'e. Helal.
Bunlar elli elli, ikisine de elli elli
<laughs>
Tamam tamam şimdi
vurmuşum.
Ez.
savunmaya bak. Ne oluyor ya, savunma oynamıyoruz mu biz?
Beyler, beyler.
Aa
Kazandık.
Ez.
kaybettik.
Ez.
Aa biz kazandık.
Aa hayır.
Kazandık oğlum.
Başarıya.
Zeyno otuz sekiz round ortalama hasar ne?
Ez. Ez.
Kaç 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 hasarı kaç bir daha
Ez. Ez.
otuz
Ez.
söyle.
sekiz.
Maskarın otuz üç.
Ez. <laughs> Koymuşum. Ez.
Koymuş bana, eline sağlık.
Hadi birkaç elde T oynayalım.
altı yıldır C S videosu çekiyor pezevenk.
Hadi biz de biraz C T oynayalım mı ya?
Bu ne ya?
Hadi.
Hadi tamam.
Oğlum T B'si ne kadar kötü bunun.
Hadi biraz oyun oynayalım.
Ne- Nere bura ananı?
İyi.
Tamam.
Bilmiyorum.
Oğlum bura nere lan? Oğlum B nerede?
Mid nerede ya?
A, A nerede ya?
Lan bura yanlış mı?
Allah'ım bugün de sana çok şükür ya.
Bura yanlış mı?
Gürkan olarak hayata gelmediğim için.
Yanlış yere geldim.
Middeyim, midi buldum, midi buldum, midi buldum. Ben adamlara info verdim.
İyi yaptın, iyi yaptın. <laughs> Salak nerede oldun niye söylüyorsun oğlum?
Aa gördüm gördüm, banana koşuyor, banana koşuyor.
Beyler Gürkan'ın üstüne oynayalım bence.
Oo!
Siktir git, ben gidiyorum amına.
Teddy ölmü Pango.
He ora şey bura okey.
Oha bu ne ananı?
<coughs>
Ben bahçıvenden ahçıman mıyım?
Zeyn.
Ben yine gidiyorum kanka.
Ben de gidiyorum.
Ora ora.
Yapabilirsin dedi.
Site'de bak.
Ay sen nereye çıkıyorsun?
Mermim yokmuş. Mermim yokmuş ya.
Kızım beni koru, kuruyorum.
Seni koruyacağım ha.
Kıyamet koptu. Kıyamet koptu.
Lan oğlum arkada.
Oğlum sen orada ne yapıyorsun? Sen salak mısın? Sen ne yapıyorsun orada ya?
Zeyno oğlum her yere bakacaksın. Z- Karşında Zeyno olduğu zaman her yere bakacaksın. Belli olmaz.
Arkadaşlar
Bunu siz
Ya
siz T
istediniz.
yetmiş üç ya.
gördüğünüz gibi bu ezikleri T'de de yenebiliyoruz.
Yani.
Yo yo yenemiyorsunuz, bekle biraz.
Ay buradan değil.
Best of üç, best of üç, dört şu an bir sıfır.
Tamam.
üç olan kazanır.
Tamam. Kanka ben yanlış geldim.
Bilmem sabaha kadar ters şey mi oynayalım Gürkan?
Burası neresiydi?
Lan yok, üç skor olarak.
Dur Gürkan.
Çok iyisin.
Öldüm.
<laughs>
Nasıl öldüm ya?
Sağ yakın. Ya bu Taha var ya gerçek asosyal ya. Vallahi asosyal ya bu çocuk.
Oğlum.
Zeyno gel be.
Salak gibi oynama sen de.
Ölüyüm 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 ben abi ölüyüm.
Vurdu bey.
Vefat ettim ben.
Zeyno bizi yalnız bırakma Zeyno.
Öldüm öldüm alo.
Eee maske Teddy Taha'yı en son B Banana'da gördüm kanki.
Tamam geldim daha.
Tamam tamam.
Ee, hatta side'a doğru yürüyordu full shift.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ananı. O ne orospu?
Oha! Oo Teddy ne yapıyor?
Ya oğlum.
Ya hala burada mısın sen?
<laughs>
Çok korktum.
D T B'de.
<laughs>
Teddy.
Enayiye verdi hakkını.
iki vurdum. doksan sekiz canı var.
Ya sik... O ne ya maskar?
Teddy en son altı canının olduğunu gördüm bu arada.
Gerizekalı.
Doğru mu lan acaba?
Zeyno niye ev yazdın ya?
Teddy niye şarap içiyorsun lan?
Evdeyim ya.
Kütüphaneyi de oram al.
Teddy niye sayda girdin lan?
Ha.
Oğlum Teddy sen salak mısın lan?
Teddy ne yapıyor lan site'da?
<laughs>
Oğlum adam arkanda oy.
Bomba nerede ananı sikeyim ya?
<laughs> Kanka aslında doksan dört vurmuştum şu an, şaka olsun diye kışkırtma da öyle olsun diye söyledim yani. Yani şaka hani kafa at diye.
Ulan ah lan çok kışkırdım ananı sikeyim.
Maskara ya.
<laughs> Tamam lan, özür dilerim, arkadaşım bozulmasın
Oğlum.
Gürkan çok iyi
oğlum.
Onu.
kışkırttın ya.
Sağ ol sağ ol. O zaman bu, bu oyunda beklenmeyeni yapacaksın.
Bu oyunda beklemeyip koşacak mısın?
O bombayı atan salak kimse bu?
Ben. <laughs>
Ben de attım lan Gürkan. Acaba hangi maldan bahsediyor?
Bence Teddy Man'dan bahsediyorum. O flash neydi?
İzliyor musun?
İzliyorum.
Daha full shift B'ye gitmiyorsa bir şey bilmiyorum ya.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Oğlum şey nereye gitti?
Lan o.
Ananız.
Ne oldu, terste şaşırdın değil mi?
Ha.
<laughs> Bu daha neredesin sen? Aa B smoke attı.
Oğlum site hangisi? Site sağda mı ya?
Kanka adam A'ya van A'ya sıkıyor.
Site sağdaymış.
Ananı siki.
O ne ya?
Aa patlama oldu.
<laughs> Patron nerede?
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 Üzülürsünüz.
En son Deagle'la kilisedeydi.
E benim amındaydı en son Deagle'la. E siz büyük olsusunuz.
Salak.
E siz büyük
<laughs>
Hayır lan, ben
olsusunuz.
Arkana bak arkana.
seni tağdan görüyorum, arkandaydı zaten.
Ya abi şuna bak ya. Şu oyun.
Neredeyim oğlum? Bura nereye anana sikeyim ya?
Ya oynayışa bak, N P C'den farkın yok ya.
Zeyno.
Zeynep mi izliyorsun?
Zeyno sen ne yapıyorsun ya kızım?
Evet.
Sen beni nasıl yiyorsun?
<laughs>
Gol.
Sen ne yapıyorsun ya Zeyno? Oğlum ne kadar... Oğlum. Onunu. Heh.
<laughs> Lan adamım var.
Oğlum senin adamın o salak Zeyno.
Oğlum Zeyno niye yaktın beni ya?
Sen miydin?
Allah Allah.
Pardon, pardon.
Beyler A site olduğunu niye söylemiyorsunuz ya?
<laughs>
<laughs> Değil mi?
Alo.
Bizimkiler A to C T to B to C T to A yaptı.
Şorta bakıyorum, şorta bakıyorum.
Ben B, A, ben B benim hakimiyetim altındaydı.
Oğlum bura şortu ki bura pit amına.
Bak bak.
Sağ yakın dedi.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Oh! Kanka
Oy!
E monitöre girmiş geri zekalı.
kaybettik ya. Oğlum biz
Yedi bir tane ya.
Daha satır büyük asosyaldir. Bak
Ez.
Bir
daha satır büyük
Ez.
videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
asosyaldir.
Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir.
kaybetmek istemiyorum.
Böyle önerileriniz varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Şu map bu map diye. C S ikide böyle gelen mapleri sizlerle oynayacağız.
Map'ini.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.